Rüyada sayıları belli miktarda balık görülmesi kadına, rüyada sayıları belli olmayan miktarda balık görülmesi ganimetten mal alınacağına delalet eder. Bir kimsenin rüyasında denizin dibinde büyük ve taze balıkları bir arada toplanmış olarak görmesi, rüya sahibi eğer onları denizden teker teker çıkarıp yiyorsa o kimsenin denizden çıkarıldığı balık nispetinde ganimetten hissesine mal düşeceğine işaret eder. Bir kimsenin rüyasında büyük balık görmesi devlet başkanına, küçük balık devletin askerlerine ve denizde devletin kendisine yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında suda balık avladığını görmesi o kimsenin hoşuna gitmeyecek bir haber işiteceğine, büyük balık avladığını görmesi menfaat ve hayır göreceğine, küçük balık avladığını görmesi gelirinin kesileceğine delalet eder. Bir kimsenin rüyasında sazan balığı görmesi eğer evlenmek istiyor ise evleneceğine veya başkası ile bir iş konusunda ortaklık kuracağına ve iyiliğe işaret sayılır. Kişinin rüyasında yatağında balık görmesi deniz yolculuğu yapan kimse için hastalanmaya, bulanık suda balık avladığını gören kimsenin tasa, kaygı ve sıkıntıya maruz kalacağına delalet eder.